Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım ve bana göre T R X F X'in adminlerinin kurmuş olduğu bir sistemle karşınızdayım. O yüzden de aslında şu anda biraz heyecanlıyım. Çünkü biliyorsunuz T R X F X altı ay gitti ve şu anda tamamen birebir aynısı, sadece renkleri, tasarımı farklı olan bir site karşımızda. Zaten direkt nokta com uzantılı bir site. Yani şu anda güvenilir bir site olarak gözüküyor. Yani herhangi bir işte T R X F X on bir falan filan diye bir şey yok. Ee, normal com uzantısıyla kurulmuş bir sistem dostlar. Şimdi sisteme nasıl kayıt olunur öncelikle onu anlatacağım. Ardından da yatırımımızı yapacağız, ödememizi alacağız. Zaten hepsini göstereceğim video içerisinde. Şimdi sisteme kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya direkt yorumlarda sabitli olan linkten sisteme giriş yapabilirsiniz. Buraya kendi telefon numaranız, giriş şifreniz, çekim şifreniz, davet kodu. Benim davet kodumla girdiğinizde burası dolu oluyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok dostlar. O yüzden attach kısmına da buradaki kodları girip sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Hemen sisteme giriş yapacağım. Sign in diyeceğim. Sign in dedikten sonra bizleri bu kısım karşılıyor. Bakın burada kırk bin tronla beş tron arasında yüzde üç kazanıyoruz. kırk bin tronla iki yüz bin tron arası yüzde dört, iki yüz bin tron üzeri yüzde beş, beş yüz bin tron üzeri yüzde yedi ve bir milyondan fazla bir tron yatırımı yaparsak da yüzde onluk bir kazanç elde ediyoruz dostlar günlük olarak. Bunu da tekrar belirtmiş olayım. Şimdi dostlar sisteme yatırım yapacağız. Yatırım yapmadan önce şunu da belirteyim. Invest kısmındaki paketlerden de dilerseniz satın alabilirsiniz. İşte yedi günlük yüzde iki veren paket, otuz günlük yüzde üç veren, doksan günlük yüzde beş veren, yüz seksen günlük yüzde yedi veren, üç yüz altmış günlük yüzde dokuz veren. Şimdi bu paketlerin olayını onu bir açıklayayım. Mesela biz bu pakete yatırımımızı yaptık. Buna tıkladık. Buraya yatırımımızı yaptık. Nasıl yatırım yapılır onu da göstereceğim. Diyelim buna yatırım yapmak istiyorsunuz. Yatırımı yapmak isterseniz yatıracağınız tutarı seçip buraya yatırım yaptıktan sonra bize günlük yatırdığımız miktarın yüzde ikisini veriyor yedi gün boyunca. yedi günün sonunda tüm verdiği parayla birlikte hem karımız hem de ana paramızı burada bakın Invested List kısmından paketimize tıklayıp Receive dediğimizde bizim home kısmındaki promosyon hesabımıza düşüyor ve biz buradan tüm paramızı anında çekebiliyoruz dostlar. Böyle bir olay var. Invest kısmındaki paketler bu şekilde. Dilerseniz oraya yaparsınız. Dilerseniz sınırsız sistem kapanana kadar günlük çekimlerinizi yapabileceğiniz Investment Amount kısmına yaparsınız. Ben şimdi normal yatırım yapacağım. Investment Amount kısmına bastım. Burada bana bir Tron adresi verdi. Bunu kopyaladım. Şimdi hemen kendi Paribu'ma geldim. Borsama geldim. Alıcı adresine bunu yapıştırdım. elli Tron yatıracağım. elliyi yazdım. Tron çek dedim. Şimdi bana hemen bir kod gelecek. Bu kodu buraya girdikten sonra da e-mail kodunu gireceğim. Ardından hiçbir şey yapmamıza gerek kalmayacak. dokuz yüz seksen dört üç yüz doksan dört. Tek yapmamız gereken beklemek olacak. Şimdi hemen mailde gireceğim şuraya. Evet, kodumuz geldi dostlar. Hemen bunu giriyorum. Şu anda çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Paribu'dan sisteme yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar.
Dostlar, yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleştirildi. Tamam'a bastım. Sisteme geri döndüm. Şu anda Recharge Complete butonuna basmam yeterli olacaktır. Buraya bastıktan sonra bakın görüyorsunuz elli tronluk yatırımımız sisteme geçmiş. Bu arada sisteme ilk kayıt olduğumuzda bizlere bonus olarak dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tron veriyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi bakın mine kısmındayız. Mine kısmında bakın burada yatırımın toplam elli tron olarak gözüküyor. Şimdi dilersek buradan withdrawal, dilersek home kısmından withdrawal butonuna basarak sistemden çekimimizi yapabiliriz. Ben hemen geleceğim buraya bir buçuğu yazacağım. Adres kısmına kendi Tron adresimi yapıştıracağım. Şu şekilde. Security password'a kendi çekim şifremi yazacağım ve ardından şu anda confirm butonuna basıyorum. Ve şu anda bakın çekimimiz gerçekleşti. Hemen Tron Scan'e girip bakalım. Transactions kısmına geliyorum. Bakın burada bir buçuk Tron şu anda gözüküyor. Hiçbir sorun olmadan burada confirm butonuna bastığımız anda bakın buraya geldim. Confirm butonuna bastığımda sistemden çekimimiz gerçekleşti dostlar. Hiçbir sorun yok. Sistem şu anda aktif bir şekilde ödeme yapıyor. Zaten biliyorsunuz dediğim gibi bu tasarımı gördüğünüz an aklınıza T R X F X gelmiştir. Dediğim gibi T R X F X altı ay gitti ve bunun da gidebileceğini düşünüyorum. Yani sonuçta ben şu anda benim düşüncem T R X F X adminlerinin tekrardan bir site açtığı yönünde. Çünkü bu kadar benzerliği yapabileceklerini zannetmiyorum başka bir adminin. Bunu da tekrardan belirtmiş olayım dostlar. Tabii ki bu söylediklerim tamamen kendi düşüncelerim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu tekrar belirtmekte fayda var. Yanlış bir anlaşılma olmasın dostlar. Şimdi gelelim sistemin tasarımına. Deposit kısmına geldiğimizde burada investment amount ve financial amount kısmı var. Financial account kısmına bastığımızda bizlere burada farklı bir Tron adresi veriyor. Bunu kopyalayıp Tron adresimizi Paribu'dan yatırım yaparsak buradaki Tron adresini Invest kısmındaki paketlerden satın alabiliriz. Yani promosyon hesabımıza düşer dostlar. Deposit kısmındaki financial account kısmına yatırım yaparsak. Promotion account'taki Tronlarımızla Invest kısmındaki paketlerden satın alabiliyoruz dostlar. Böyle bir durum var. Withdrawal kısmına geldiğimizde de burada çekimlerimiz var. Bu arada sistemden ödememizi aldık. Bakın şu anda görüyorsunuz. bir buçuk Tron hesabımıza yansıdı. Burayı kapatabiliriz. Burayı da kapatalım. Çekim kısmında Main Wallet, Income Wallet ve Financial Wallet diye üç kısım var. Financial Wallet paketlerimizde bu Invest kısmındaki paketlerden gelen Tronlar Withdrawal kısmındaki Financial Wallet kısmına düşüyor ve biz buradan rahatlıkla onları çekebiliyoruz. Income Wallet kısmında referans komisyonlarımızın düştüğü kısım. Buradan rahatlıkla referans komisyonlarımızı çok güzel bir şekilde çekebiliyoruz dostlar. Main Wallet kısmına geldiğimizde burada günlük çekimlerimizi yapabildiğimiz bir kısım var. Yani yatırdığımız miktarın ne kadarı varsa artık onun günlük çekimini buradan yapabiliyoruz. Tabii ki üçünden de yirmi dört saatte bir çekim hakkı sunuluyor bizlere. Onu da tekrardan fayda var belirtmekte dostlar. Share kısmına bastığımızda burada kendi referans linkimiz mevcut. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz dostlar. Team kısmına bastığımızda burada kendi takımımızı görebiliyoruz. Burada işte takımımız var. Ne kadar fazla kişi komisyon almışız, ne kadar fazla kişi yatırım yapmış, işte ne kadar fazla kişi gelmiş referansımızdan gibi gibi hepsini buradan takip edebiliyoruz.
App kısmına bastığımızda sistemin Android uygulamasını indirebiliyoruz. Ben şu an telefonda olmadığım için indirmedi. Logout kısmına bastığımızda sistemden çıkış yapabiliyoruz. Buradaki bildirime basarak sistemle alakalı bildirimleri takip edebiliyoruz. Yani şu an zaten sistem dediğim gibi çok yeni dostlar. Çok taze bir sistem. O yüzden sisteme giriş yapacağım ben zaten. Daha da fazla yatırım yapacağım. Burada bakın işte istatistikler var. Bunlar sanıyorum yalan. Yani fake olduğunu düşünüyorum. Bu kadar fazla olamaz çünkü yeni bir açılmış sistemde. Trading kısmında da her yirmi dört saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli Tron veriyorlar. Ve bu verdikleri Tronlar sayesinde de biz günlük çekimlerimizi rahatlıkla sistem kapanana kadar yapabiliyoruz. Invest kısmında paketler mevcut. Bu paketleri satın alabiliyoruz. Investment account'umuza yatırım yapıp Share kısmına bastığımızda yine buradan referans linkimizi görebiliyoruz. Mine kısmına geldiğimizde yatırım ve çekimlerimizi yine buradan yapabiliyoruz. Onun dışında bakın burada yatırdığımız miktar gözüküyor. Paketlere ne kadar yatırmışız, normal yatırım nasıl yapmışız hepsi burada gözüküyor. App Services kısmında team kısmımız var. Burada takımımızı takip edebiliyoruz dediğim gibi. Profit List kısmında da burada çekimlerimizi, yatırımlarımızı hepsini aktif olarak takip edebiliyoruz. Transfer to Basic kısmında da referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırmak istiyorsak promosyon account'umuzda ne kadar varsa ve geri yatıracaksak beş yüzü yazdım mesela, beş yüz tron var. beş yüzü sisteme geri yatıracağım. beş yüzü buraya yazdım. Çekim şifremi yazdım. Confirm dediğimde hem Basic account'uma beş yüz tron ekleniyor hem de sisteme beş yüz tron yatırmışım gibi günlük çekim limitim o şekilde artıyor dostlar. Onun dışında zaten söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Burada sadece depozit yatırımlarından bahsetmişler bildirim olarak. Sistem bu şekilde. Referans komisyonları da yüzde on beş, yüzde üç, yüzde iki olarak verilmiş. Pardon, yüzde on beş, yüzde beş, yüzde iki. Yani totalde de yüzde yirmi, yüzde yirmi ikilik bir referans komisyonumuz var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemler Ponzi sistemleri bir gün kapanıyorlar. T R X F X olsa bile bir gün kapanıyor dostlar ki kapandı zaten. Bay bay.